Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak arkadaşlar. Bugün ben Burak arkadaşlar. Bugün sürekli arkadaşlar e, yüz sıra arkadaşlar yeni mod geldi arkadaşlar. Onu deneyeceğiz size. İlk önce videoya geçmeden önce arkadaşlar açalım videoyu, bir abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an başladık arkadaşlar. Nedense burayı Livik yapmışlar arkadaşlar. Biz şimdi nereye atlayalım? Mis yok. O zaman biz şuraya gidelim arkadaşlar. Bizi takip edenler. Onları takipten çıkar zaten. Takip etmesiler de olur arkadaşlar. Biz ölümüne atlıyoruz lan. Zaten arkadaşlar bak şu kartlar var ya arkadaşlar. Ondan ölürsek arkadaşlar bu atladığımız yere tekrar silahlı olarak tekrar geliyoruz silahlı olarak. Mesela diyorum ki ben oraya atladım ve öldüm. Tekrar gelebilirim. Ama iki, sadece iki kere olabiliyor. İ- iki kereden sonra hakkını kaybediyorsun. Üç numara bizi takip ediyor. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. Şu, bak şu sandığın olduğu yer arkadaşlar. Sarı yer. Oralar, oradan arkadaşlar işaret bir şey çıkıyor. O yüzden arkadaşlar bu, bu tür yerlere bayağı atlıyorlar yani şu sandığın olduğu yere. Arkadaşlar ondan mutlaka işaret bir şey çıkması lazım. Haydi. Zaten yeniden doğabiliyor abi, ne olacak? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar ben başka hesapta oynuyorum. Dur. O bana rushlar, rushlar mı? Aha oradan san, şey alınmalı. Bak işaret fişeği arkadaşlar. Sıktı işaret fişeğini birisi. Bak arkadaşlar bakın. Dur lan dur. Değiştirelim şunun mermisi az zaten.
Ya abi her yerden vuruyorlar aslında. Bak bir evde var, bir şurada var. Of. Arkadaşlar yeniden canavar ve şu şuradaki sahneye kadar bakın. Şuradaki sahneye kadar. Hep geliyor beni loot diyor. Onu inşallah öldürmüşümdür. Onu ölse bile arkadaşlar yeniden canlanabilir yani. Ama leşi bizde duruyor. Bir daha bir yere gitmiyor. Leşi bizde duruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu sefer şuralara bir yere gideceğim. Şu taraflara. Bakın arkadaşlar. Elimize silah veriyor demiştim. O gitti. <laughs> Abi drop'u almış da bir şey abi drop'u almış da gelmiş ya. Arkadaşlar normalde ben çok iyi oynuyorum. Siz de bunu biliyorsunuzdur. Ben başka hesapta oynuyorum arkadaşlar. Bu hesap ben video için kullanıyorum. Öbür hesapta normalde rank kasıyorum. Ben öbür hesapta arkadaşlar şey olmaya çalışıyorum. Platin olmaya çalışıyorum. Size ben arkadaşlar kasmak istiyorsanız burada söyleyeyim hemen arkadaşlar. Küçük harfleri reis yazın arkadaşlar. Büyük harflerle O U T yazın. Bileşik olacak hepsi. Size önünüze arkadaşlar kırk dört seviye çıkacak. Oradan beni arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Ah.
Dur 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 dur. Dur dur bir durduk. Bu iş abi şey sıkandı. Üç kişi mi yuh? Ben öleceğim muhtemelen. Ben dedim öleceğim diye. Ben dedim öleceğim diye. Ben dedim öleceğim diye. Yani kurtarabiliyor mu? Yok. Yani kurtarabiliyormuş. Ama oho abi bu bizi kurtaramaz ki. Bunlar adam nerede, ben nerede ölmüşüm anasını.
Ne? Ne diyorsun?
Arkadaşlar şimdi
Kimle konuşuyorsun?
arkadaşlar
Annen bir arayalım bakalım.
üç leşle hasarımız dört yüz doksan üç arkadaşlar.
Ben duydum. Annen bir arayalım oğlum.
Arkadaşlar P U B G'de arkadaşımı da eklemeyi unutmayın. Arkadaşlar size I D'sini şöyle göstereyim. Şurada var zaten. İsmini de ekleyebilirsiniz. On çıkar. Arkadaşlar beni de şuradan ekleyebilirsiniz. Kendim bulabilirsem. Ben buradayım arkadaşlar. Beni de böyle arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şeyim altın ikiyim. Avrupa'da altın ikiyim ama. Asya'da arkadaşlar ben Asya'ya dönüştüm bir türlü. Ee, ondan geri dönemiyorum. O yüzden arkadaşlar ben arkadaşlar yedinci sezonda başladım. Bu oyuna bakın dokuzuncu sezonda altına kastım biraz. on üçüncü sezonda işte yine altına falan arkadaşlar. Arkadaşlar ben benim kötü oynadığımı düşünenler P U B G'de ben kötü oynamıyorum arkadaşlar. İyi oynuyorum normalde.
Arkadaşlar şöyle alt, on altıncı sezon arkadaşlar, ben altın birdim. Altın dörde düştüm. Şimdi altın ikiye kasmıştım. Şimdi arkadaşlar elli bilmem kaç gün sonra Avrupa yapacağım. Geri geri kazacağım sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar bir maç daha atalım. Şöyle. Oh. Arkadaşlar arkadaşımın YouTube kanalı vardı. Ama ne yaptı bilmiyorum. Arkadaşlar e, YouTube'a çok sık video atmıyorum. Çünkü at, atma şansım olmuyor. Yani bir, bir hafta falan, bir iki hafta sonra atabilirim belki. Arkadaşlar. Çünkü işlerim oluyor bazen. O yüzden arkadaşlar gelemiyorum. Ödev işi mesela, ödev. Uf, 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 uf. Arkadaşlar bak şu güç zırhı diye bir şey varmış arkadaşlar. Onu arkadaşlar drop'tan mı çıkıyormuş, ne çıkıyormuş? Onu giyince arkadaşlar böyle uçuyormuşsunuz havaya böyle. O kıyafet sayesinde havaya uçuyormuşsunuz ama kostümden çıkıyor zannediyorum. Aha Mitsi'den. Gelin abi abi takip edin Arabik. Araplar Puma sen takip et. Bak sen Türksün. Ama beni takip edin lan. Arambacı, tulumbacı, tu. Herkes buraya mı atlıyor bizimki? Aha tamam. Tamam tamam. Aha bir tamam. Ha, bir numara gidiyor. Oraya gidiyor. Arkadaşlar hemen şu kutuya atlayacağım. İnşallah bir şeyi bizimki aldı sanırım. Aha bizimkinde işaret bir şey var aynen. Bir filmledik arkadaşlar hemen. Silah bulup da. Arkadaşlar bizimki işaret fişeğine sıksa çok iyi olacak. Şimdi M K kullanmayacağım. Adamlar var. Bitsin.
Hayır. Hadi be. Aşağı düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar ben bak iyi oynuyorum arkadaşlar. Gördünüz benim taktiklerim var arkadaşlar. Yani arkadaşlar benimle beraber oynamak istiyorum arkadaşlar. İsmimi verdim zaten, oynayabilirsiniz benimle beraber arkadaşlar. Oğlum işaret fişeği de gitti ya. Uf. O işaret fişeği adamlar atacak. Mutlaka atmaları lazım. Bizim iki numaraydı değil mi o? Evet, bizim iki numaraydı. Ee, şimdi biz nerede öldürmüştük? Aha burada öldürmüştük. Arkadaşlar otomatikman silah geliyor yine. Ama arkadaşlar yanımda illa pompa olacak. Oluyor yani. Neden ben de bilmiyorum. Ama oluyor. M on altı yok, almayacağım. Bunu ben demin öldürmüştüm. Ama işaret fişeği. Şu lootlara bakalım diyorum. Şöyle yapacağım. Şunu da alıp yukarıdan ben ben alacağım. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Ama ben orada mıyım? Ha, ben orada mıyım?
Arkadaşlar ben pompalıyı fazla seviyorum. Çünkü bayağı iyi arkadaşlar. Arkadaşlar pompayı kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir ağrı kesici atalım. Birisi daha geliyor. Yok. Aşağıda. Aha. Ben oradayım değil mi? He? Yok oğlum, herkes kime sıkıyor? Oğlum bu iki numara abi oyundan çıkmış. Ben niye bir şey yapmıyor diyorum ya. Arkadaşlar şöyle alana gideyim ben. Burada ayrılmanın zamanı geldi. Çok eğlendik. Gördük. Artık gitme vakti. Hadi bay bay size. Hayırlı işler. M K. Şöyle yaptım. Arkadaşlar ben şimdiye dek dört x'im var. Bayağı iyiyim. D P abi bak. D P ile ben dört x abi efsane yargı dağıtırım. Şimdi arkadaşlar şuradan bir bakalım bir. Adamlar nerede şimdi? Bak adam D P ile öldürüyor birilerini. Abi adamlar görünmüyor ki yeri, nereden sıkıyorlar birbirlerine. Adam çatıda ölmüş Allah. Aha.
Oha! Ben onu M dörtle niye vurmadım ki abi ya? Altı leşim var. Mal ya. Oğlum. Hadi Allah. Atıyorum da lootlamaya. <laughs> Geliyor bak, pompalı geliyor bak. Tükürüğümü hazırlıyorum. <laughs> Bu adam nereye gitti? Bak, ismini aldım arkadaşlar. İsmini biliyorum. Aldım ismini. İsmini aldım kardeşim. İsmini aldım bakalım. Ne yapacaksın? Oo. Keskin nişancılar, nişancılar falan. Arkadaşlar o ses bana yakından geldi bak. Tam buralardan geldi arkadaşlar. O keskin nişancı sesi artık hangi silahla?
Aha motor gitti. Yok bu değil. Şu A K M'ye sıkan değil abi. Bu Türkmüş. Ben tamam o D P de değil. Bizimkiniz bayıldılar. D P'li olan adam. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunlar değil ama. Oğlum öldürsem mi lan? Ben bu intikam aldım. Ha bak bu adam bak hiç kimse öldürmüyor, ölmüyor da. Abi öldürsem mi ya? Abi baksana. Ya abi bir dur gidin ya. Ömer, mal Ömer. Abi o adamlar onlarmış işte ya. Abi onlarmış işte ya. Onlarmış abi, ben niye kıysaydım keşke ya. Her, her, herkesi kıyıyorum arkadaşlar ben ya bu sonra sonra. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videomuz öbür videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Bay bay.